Çarpışma teorisi ile ilgili kavrama testimizdeyiz. Çarpışma teorisi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Ürün oluşumu ile sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma ismi verilir. Bu doğrudur. Etkin çarpışmanın tanımı olarak zaten ürünü görmemiz gerekiyor. Bunu unutma lütfen. Aktifleşmiş kompleksi oluşturan çarpışmaların tamamı ürüne dönüşür mü? Hayır. Yeterli bir uygun geometrisi yoksa, kinetik enerjinin yeterli olması yetmiyor. Geometri uygun değilse tamamı ürüne dönüşemez. Birim zamanda oluşan etkin çarpışma sayısı ile tepkime hızı doğru orantılı olarak belirlenir ki zaten tepkime hızında biz daha çok bunu önemsiyor olacağız. Cevabımız C seçeneği olur. Bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Bu tepkime ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? İleri aktifleşme enerjisi A kilojüldür denilmiş. İleri aktifleşme enerjisi girenlerin potansiyel enerjisi ile aktifleşmiş kompleks enerjisi arasındaki fark, o da A ile karşılanır. Doğrudur. Geri aktifleşme enerjisine bakarsak ürünlerle aktifleşmiş kompleksin arasındaki farktır. O da A artı B ile tanımlanır. Bu da doğru. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisine bakarsak şu tepe değerdir. Orası da A, B ve C'nin toplamı olacaktır. Bu da doğru. Tepkime entalpi değerine bakarsak ürünler eksi girenler kadardır ama burası B kadarlık bir mutlak değerce bir fark var ama bu eksi B olacak. Çünkü mutlak değer olarak alırsak bunun pozitif çıkar. Bu tepkime egzotermik tepkime olduğu için sonucun eksi B olması lazım. İfade hatalı. Düşük sıcaklıkta enerji düşük olan ürünler olduğu için ürünler daha kararlı olacaktır. Cevabımız D seçeneği gelir. Grafitin yanması sonucunda karbonmonoksit oluşuyor. Grafit yanarken karbondioksit oluşuyor. İkisi ayrı tepkimeler ve buna göre bize verilen bir tepkime var. Bu tepkimeyi ben yukarıdan neyle bulabilirim? Aslında Hess kanununa göre bunu bulabilirim değil mi? Şimdi ben karbonmonoksiti sola çevirirsem, sol tarafa alırsam bunu ve 2 ile çarparsam, yani buraya eksi 2 ile çarparsam, burayı da eksi 2 ile çarpacağım. Buraya eksi 2 ile çarparsam artı 220'lik bir enerji değeri olur. Sonra bu tepkimeleri taraf tarafa topladığımızda o zaman bu bize verilen tepkimeyi elde ediyoruz. Çünkü karbondioksit sağ tarafta. O zaman burasının da entalpi değeri eksi 394. 394'ten 220'yi çıkardığımızda cebirsel olarak büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarım. 4'ten 0 çıktı 4. 9'dan 2 çıktı 7. 3'ten 1 çıktı 1. Dolayısıyla eksi 374'lük bir enerji farkı olur. Bu bizim entalpi değerimizdir. Bunun entalpi değeri bu. Peki tepkimesinin aktifleşme enerjisi 360 kilojül olduğuna göre denilmiş. Aktifleşme enerjisi dediğimiz şey EAI değeri.
Peki o zaman delta H değerimiz eksi 174. Biz EAI değerini yani 360'tan EAG'yi çıkardığımızda bunu buluyoruz. EAG'yi de sol tarafa atarsak EAG 360 ile 174'ün toplamı olur. Burada toplarsak 4 0 daha 4, 7 6 daha 13, 14, 13 pardon 14 değil 13, 3 1 daha 4 5 artı 534 olarak buluyoruz. Cevabımız C seçeneği geliyor. Geri tepkimin aktifleşme enerjisinin ileri tepkimin aktifleşme enerjisinden büyük olduğu tepkime ile ilgili. Şimdi normalde ileri ile gerinin farkı bize neyi veriyor? Delta H'ı veriyor. Eğer bu değer daha büyük olursa ileriden, o zaman küçük sayıdan daha büyük bir sayıyı fark olarak çıkartmış olmam lazım. O zaman burası toplama işareti gelir. Eksi olacağı için. Eksi demeyelim de ona daha küçük bir sayı olur. Dolayısıyla burada tepkime entalpi değerinin delta H'ın negatif olduğunu sonucuna ulaşırız. Çünkü şurası eksilik daha fazla büyüyecek. O zaman burası negatif çıkacaktır. Dolayısıyla delta H bir defa negatif olur. Yani egzotermik tepkime olur. Girenlerin ısı kapsamı toplam ürünlerinkinden daha büyük müdür? Egzotermik olacağı için daha büyük olur. Çünkü tepkime koordinat grafiğindeki şekil şu şekilde görünecektir. Ki geri aktivasyon enerjisi ileri aktivasyon enerjisinden büyük olsun. Başladıktan sonra kendinden devam etme eğilimi gösterir egzotermik tepkimeler. Doğru cevabımız D seçeneği olur. X2 ve Y2 molekülleri arasında gerçekleşen kimyasal bir tepkimenin burada şekli verilmiş. Buna göre etkin çarpışma gerçekleşir mi? Şimdi burada ürün oluştuğuna göre etkin çarpışma gerçekleşmiştir diyeceğiz. Çünkü X2 ve Y2 yerine XY'ler oluşmuş. X2, Y2 aktifleşmiş kompleksin kendisidir. Doğru. Geçiş halidir bu. X2, Y2'nin potansiyel enerjisi X2, Y2 ve XY'ninkilerden daha fazladır. Çünkü bu geçiş hali olduğu için en kararsız ve ara üründür ve çok yüksek enerjilidir. Hepsinden de yüksektir. Hem girenlerden hem de ürünlerin potansiyel enerjisinden. Cevabımız E seçeneği gelir. Kimyasal tepkimeler ile ilgili doğru yanlış soruları var. Hangilerinde hatalı kullanılmıştır? Aktifleşme enerjisi her zaman pozitif değer olduğunu söylemiştik. İfademiz doğru işaretlenmiş. Aktifleşme enerjisi büyük olan tepkimelerin daha hızlı değil daha yavaş olması beklenir. Çünkü aşılması gereken enerji bariyeri yükseldikçe hız yavaşlar. Bu da doğru bir işaretleme yapılmış. Endotermik tepkimelerde ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimelerden daha büyük olur. Çünkü ileriden biz her zaman ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkararak delta H'ı buluyoruz. İleri geriden büyük olursa o zaman sonuç pozitif çıkar ve endotermik bir tepkime olur. Aktifleşmiş kompleks çok kararsız ve kısa ömürlü bir ara üründür. Bu doğru bir bilgi ama işaretlememiz burada hatalı. Tiki bu tarafa koymamız gerekiyordu. Endotermik tepkimelerde yüksek sıcaklıklarda ürünlerin enerjisi daha yüksek olduğu için daha kararlıdır. İşaretlememiz doğru. Cevabımız D seçeneği olur.
Bir tepkimenin potansiyel enerji diyagramı verilmiş. Diyagrama göre ileri tepkimenin tepkime ısısı. İleri tepkimenin tepkime ısısı dediğimiz şey entalpi. Entalpi dediğimiz şeye bakarsak ürünlerle girenler arasındaki farktır. Yani K'den M'yi çıkartacağım ama bunun sonucu eksi olarak bulacağım. Yani eksi K eksi M olarak bulmam lazım. Burada M'dir demiş, ifade hatalı. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimeden küçük müdür? İleri aktifleşme enerjisi şu değer, geri aktifleşme enerjisi bu değer ama bu olay egzotermik olduğu için ileri geriden daha küçük olur. Dolayısıyla buradaki bilgi doğrudur. Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı girenlerden daha küçük olduğu görülüyor. Girenler de ürünler altta. Yanlış. İleri tepkime ısı alan mıdır? Hayır. Isı verendir. Egzotermiktir, üzerinde enerji atmış. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisine bakarsak şu aradaki farktır ya da şu aradaki ölçümdür. O da N sayısından M sayısının çıkartımıyla bulunur. N eksi K değil N eksi M olması gerekirdi. Cevabımız B seçeneği olur. Tepkimesi verilen potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Şimdi bu aradaki farkımız şurası, ileri aktivasyon enerjisi 80. Geri aktivasyon enerjisine bakarsak burada 90'lık bir fark var. 90'dan 80'i çıkarırsak da şurada eksi 10'luk bir enerji bariyeri görüyoruz. Düşük sıcakta girenlerin enerjisi daha yüksek olduğu için o daha kararsız olur. Düşük sıcakta ürünler daha kararlı olur, girenler değil. İleri aktifleşme enerjisini 80 olarak hesapladık, bu doğrudur. Geri tepkimenin entalpi değişimi. İleri tepkime eksi 10 ise geri tepkime de artı 10 olacaktır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği gelir. Aynı koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerin hangileri birbirine eşittir denilmiş. İşte sıvı sudan gaz halinde hidrojen ve oksijen ayrılıyor. Gaz sudan gaz halinde hidrojen ve oksijen ayrılıyor. Dolayısıyla burada şimdi şöyle bir şey var. Biz potansiyel enerji değeri olarak ne biliyoruz? Bunlar endotermik tepkimeler olacak bu arada. Biz ne biliyoruz? Katıların potansiyel enerjisi en düşüktür. Gazların potansiyel enerjisi en yüksektir. Dolayısıyla gazın potansiyel enerjisi atıyorum şurada. Gazınki, sıvınınki de şurada. Ama bunlar ne olacak? Burada işte başlayacak, şurada bitirecek. Ya da şurada şöyle başlayacak, şurada bitirecek. Sonuçta entalpi farkı olacak değil mi? Yani ileri aktivasyon enerjisi ve geri aktivasyon enerjileri, geri aktivasyon enerjileri aynı olur ama ileri aktivasyon enerjileri farklı olur. Tepkimenin entalpisi de farklı olur. Tepkimenin entalpisi de farklı olur. Ama geri aktifleşme enerjisi, yani şu aradaki fark birbirine eşittir. Dolayısıyla burada bir farklılık olmaz. Bize eşiti sorduğu için geri aktivasyon enerjisini sadece eşit olarak kabul edeceğiz. Yani cevabımız yalnız 2 B seçeneği olacaktır. Kavrama testimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada pekiştirme testimiz var. Orada tekrar görüşmek üzere.